Oyunlu Günler.
Oyunlu Günler. Arkadaşlar biz denize geldik. Bade merhaba de Bade.
Merhaba.
Merhaba Bade şu an çok mutsuz çünkü az önce bir tane büyük bir dalga üstüne doğru geldi.
Ben boğuldum.
Boğulmadın canım.
Anne suyun altına kaçtı.
<laughs> Yok annem. Atlas burada. Atlas. Merhaba de Atlas. Atlas. Atlas da. Ne yapıyor Atlas? Kumlarla oynuyor, taşlarla oynuyor. Beste de burada havuzu getirdik evden. İçini dolduruyoruz. Hadi doldur içini Beste. Atlas. <laughs> Ne? Doldur, doldur, doldur. Heh, oynayın onlar da. Oo, dalga geldi, içine su girdi.
Senle beraber burayı kazalım ya. Nasıl? Oynar.
Hadi oynayın. Biraz yüzdük. Şimdi de çocuklar oyun oynayacaklar.
Oynar.
Hop, içini doldurun. Suyla dol. Oh, bak içine su doldu. Şunu şey yapalım mı? Dökelim. Heh. Dur şöyle dalgayla temizleyelim. Suyla temizleyelim bunu. Şöyle.
Anne sen bunda bir şey var mısın?
Tamam, bunu şimdi koyalım. Heh. Gidiyor hepsi.
Anne. Ay anne. Anne.
Şöyle iyice şey yapalım. Bir dakika anneciğim. Heh. Şöyle su dolduralım. Gitme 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 bu. Allah!
Ben de.
Hadi içini doldurun. Doldur. Ay, tut. Kovayı tut, kovayı tut. Evet. Hı. Aferin. Dolduralım. Şöyle daha yapmaya çalışalım mı? Beste bırakma, gidiyor. <laughs> Tamam, onları da koy. Dolduralım şöyle. Al Atlas. Atlas da oynasın. Heh, şöyle. Koyun. Hadi koy sen de al. Ben de bununla koyayım.
Anne.
Koy annem hadi.
Şöyle alalım. Heh. Oo, ne kadar çok oldu değil mi? Onu tut Beste de gitmesin. Heh. Evet, biz burada oynayalım. Deniz de böyle. Heh. Tamam, ben de oynayacağım. Oynayalım, ondan sonra da yine yüzeriz, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.